Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. İlk önce benim köyümü bulmam lazım. Ben kaydet ve çık yapmıştım. Ama yok arkadaşlar. Bulamadım. Ben bir köyü bulup geleyim abi. Ne oldu? Ne oldu anlamadım. Ayçiçeği. Videoyu dondurmayacağım şu anda. At ve yavrusu. Yavrusu da var. Yavrusunun üzerine çıkılıyor mu? Midilli mi bu? Atın çıkılıyor abi. Pardon pardon. Üzerine çık. Bak. Aa, beni sevdi. Beni sevdi abi. Gidelim abi. Aa! Ölmek zorundayız. Zorundayız abi. Yana yana kül oluyorum. Arkadaşlar yalnız ben onu bulurum. O köyü ben bir dondurup geliyorum. Arkadaşlar devam edelim. Devam ediyoruz. İnek gel.
Teyze. Allah.
Gidiyoruz arkadaşlar. Aha bir inek daha. Vur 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 öl. Tamam. Etlerini alalım sonra yeriz. Kapıyı kapat. Bu arada arkadaşlar aynı çift günlerinde video gelecek. Bu video şu anda on Nisan'da çekiyorum ama on dört Nisan'da yayınlanacak. Tam bilmiyorum da on dört Nisan'da yayınlanır herhalde. on dört Nisan'da yayınlanmaya açık olacak. Mesela bugün ayın çift günüydü. Clash Quest videosu attım. Aha kahverengi köy yok bu arada. Köyü bulamadım. Kahverengi koyun bu arada Minecraft'ta ilk kez görüyorum arkadaşlar. Çı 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 çı. Çı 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 çı. Arkadaşlar elimde yünle mi dövsem? Belki kardeş olduğumu anlar. Kahverengi yün geldi. Şurada arkadaşlar. Gel. Etleri de aldık.
Etleri aldım. Gidiyoruz arkadaşlar, gidelim. Uçsuz bucaksız bir yer. Gidiyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Nereye gidebiliriz? Köy yok. Bir yer yok. Bu video yani aha üç olacak abi. Gün üç olacak arkadaşlar. Da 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 la la. Aldım. Tahtaya gerek var ya, tahta lazım. Bu arada arkadaşlar yeni şeyimi nasıl buldunuz? Yorumlara yazın. Kitap. Kitap için kağıt da lazım. Yatak. Evet, bunun için ne gerekiyor abi? Ne gerekiyor arkadaşlar? Neyse, aha at. At. At benim ol at. At üzerine çıkayım. At beni sevdi mi? At. Sana sana çürük et vereyim. Al çürük et. Aa, yanlış şeyi attım. Çürük eti al ye. Neyse arkadaşlar. Senden bir şey olmaz. Yürümüyorsun. Seni döverim ben. Seni ben öldürürüm. Ö- ölmüyor. At ölümsüz arkadaşlar. Vur vur. Atlar da kaçmıyor ha. Bu bozuk at arkadaşlar. At Hyper Gamer tarafından katledildi yazdı. Gel. Aha bir at daha. Aha siyah koyun. Orada ışık var. Neyin ışığı o? Oraya da gideriz. Gideriz arkadaşlar. Aha yün. Yünler bana lazım arkadaşlar. O yüzden diyorum. Allah zombiler, iskeletorlar. Şu ışığın olduğu yere gidiyorum. Lavmış. Lavmış arkadaşlar. İskeletor. Arkadaşlar kaçıyoruz. Geceden bir çıksa gündüze geçse be arkadaşlar. Çok güzel olacak.
Enderman vardı burada. Enderman, Enderman. Aha tavuk. Tavuk seni yem ederim. Bak çat çat. Zaten iki vuruşta ölüyorsun. Öldü. Şu tüyler işe yarıyor. Allah. Arkadaşlar tüm yaratıklar var. Maşallah. Her nereye dönsem yaratık var maşallah. Köyümüz çok yaratıklı bir vadi. Bir yatak yapabilseydim. Tahta bulmam gerek onun, onun için. Bambu. Bambu çok işe yarar arkadaşlar. Ben bambuyu alacağım. Ama şimdi Creeper var orada da. Koş koş. Koş arkadaşlar, koştum. Koştum. Al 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 al. Üç tane aldım. İyi, bu bambular işe yarıyor arkadaşlar. Yatağı silelim. Yağ oldu. Ha, veya şeker. Ha, bambudan şeker yapılıyor değil mi? Al abi. Üçünü de aldım. Şimdi şeker. Şekerimiz var. Acıkırsak etimiz var. Arkadaşlar. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.